Başa gelen musibet üç şeyle ilgili olabilir. Birincisi gerçekten yaptığımız bir suç, günah ya da ya, e, eksik tedbir diyelim sebebiyle bir ceza olarak gelir. Bir sünnetullah gereği ceza olarak gelir. İkincisi kefaret-ü zünub için Cenab-ı Hak efendim kuluna bazen ayağına diken batırır, öyle diyelim. O da diyor günahlara kefaret olur. Sabırlı olur kul. O eziyetler karşısında sabrederse Allah onun günahlarına kefaret kılar. Bir de öyle Cenab-ı Hakk'ın imtihanları vardır ki eğer imtihanda o kul ger- gerçekten sabrı cemil gösterirse o terfi derecat olur. Günahları efendim sildiği gibi kulun derecelerini de yükseltir. Manevi anlamda yükseltir. Çünkü Allah yolunda çektiğiniz çileler olur. O çileler sizi pişirir. O bakımdan e, bazen dışı musibet gibi görünen içinde içinde nimet taşıyan postalar vardır. Manevi elçiler gibi elçi, şeyler vardır. Bu bakımdan cemal içre celal, celal içre cemal derler. Yani bazen çok güzel görürsün bir şeyi, onun içinde bir celal tecellisi saklıdır. O, o nimet gibi gördük, gördüğünde sen sınanırsın, imtihana tabi tutulursun ve Allah korusun o imtihanı kaybeden birisi olabilirsin. Yine musibet gibi görünen bir şeyin içinde de cemal tecellisi zuhur eder. O sana sırat-ı mustakime yönelme hissi, yönelme motivasyonu verir içinde. Nice nice hastalar hastalıklarından sonra daha muttaki bir kul olmaya niyet etmişlerdir. Birilerinin yakını vefat etmiştir, anası vefat etmiş, babası vefat etmiş veya evladı vefat etmiştir. Daha önce tabiri caizse ehli dünyalıkken sonra ehlullah olmuştur. Ahiret adamı olmuştur. Yani bu bakımdan e, burada bir edep öğretiliyor yalnız. Yukarıda dikkat ederseniz iyilikler de kötülükler de hepsi Allah'tandır diyerek Cenab-ı Hakk'ın takdiri, iradesi ve yaratmasına vurgu e, yapılır, yapılırken burada böyle bir edep gözetiliyor. Bu şunun için deniyor alimlerimiz. Evet, her ne kadar hasene de seyyiye de Cenab-ı Hak tarafından yaratılıyor, takdir ediliyor ise de kula düşen edep şudur diyor. Allah'ım başıma bu belayı sen verdin tarzında bir e, edepsizlikte bulunmak değil.
Yani e, nitekim e, Kur'an'da bize öğretilir Eyüp Aleyhisselam'ın ya da İbrahim Aleyhisselam yanlış hatırlamıyorsam ve izâ meradtu fehuve yeşfîn der. Hasta olunca bana şifa veren odur der. Yani hastayı bir hastalığı hasta ben oluyorum ama şifayı o veriyor. E, o bakımdan olumsuz, bize olumsuz gibi görünen, öyle diyelim. Bizim çok e, nimet gibi o an için göremediğimiz şeyleri Allah'a nispet etmek yerine e, insan kul kendine diyor, onu izafe eder ama bütün güzellikleri Allah'a nispet eder. Yani başına bir şey mi oldu? Başına bir şey mi geldi? E, e, bu herhalde bizim bizi bir ikaz, bizim bir eksiğimiz var demek ki. E, Cenab-ı Hak bizi ikaz ediyor e, diyerek onu kendimize nispet edip e, güzelliklerin hepsini Allah'a nispet etmek, bu bir Cenab-ı Hakk'ın bize öğrettiği bir edeptir.